Onda kulaklık var.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Alp Online'a hoş geldiniz. Bugün ne oynuyoruz YALÇINALP?
Polis oyunu.
Hmm, polis mi?
Evet.
Subway Surf!
Hayır, hayır polis oyunu.
Yes! Başlayalım bakalım. Polis oyunu, evet.
Hayır polis oyunu.
Bizi kovalayan polis değil, bir bekçi. Şimdi bu bekçi bakalım bizi yakalayabilecek mi? Hmm, şuradaki şu altınları toplayalım. Zıplayalım. Bekçi hemen peşimizde. Bekçiden kaçalım. Oba! Bekçiden kaçmamız lazım. Hoppa! Buraya zıpladık. Buraya zıpladık. Evet, bekçi bizden uzaklaştı. Şimdi mıknatıs aldık. Bütün altınları toplayalım.
Baba bekçimiz, baba bekçi bizden, baba, baba, baba bekçi bizi yakalamaya vazgeçti değil mi?
Altından geçelim. Efendim. Vazgeçmedi de yakalayamadığı için pes etti diyebiliriz. Ne dersin?
Evet, yakalayamadığı için pes etti diyebilirim.
Hmm, evet. Bütün altınları toplayalım. Bir sürü altın topladık. Zıplayıp al. Yakalandık.
Arkamızdaymış.
Hemen arkamızdaymış ya.
Evet.
Çok çabuk oldu. Tekrar deneyelim ister misin?
Evet. Ama ben oynayacağım.
Bu sefer de sen oyna. Al bakalım, tuşlar burada.
Bu tuz benim. O kendisi hızlı olmuyor.
Kaç bekçiden kaç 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 kaç. Yine yakalandın oğlum. Bir kere de ben deneyebilir miyim?
Deneyebilirsin.
Peki. Hadi bakalım, bu sefer de ben deniyorum. Evet, bekçi peşimde. Altınları toplamam lazım. Çık peşimden. Bekçi git peşimden. Hop, alttan geçtim, zıpladım. Bir tane araba geliyordu. Bu tarafa geçtim. Alttan geçtim.
Ben seni, baba seni oynayalım mı?
Sağa geçtim. Altınları topladım. Olur.
Şey polis oyunu.
Polis işte bu bizim peşimizdeki polis değil de bekçi. Yes. Buradan da geçelim. Devam edelim bakalım. Nereye kadar ilerleyebileceğiz? Aa, hoppa. Bekçi yaklaştı bize. Yanlışlıkla duvara tosladık. Bekçi peşimize yaklaştı. Ay, yakalandık. Yakalandık. <laughs>
<laughs> Ben polis oyunu oynayalım mı?
Polis mi?
Aha.
Ya oyunun nedir ben bilmiyorum ki oğlum ya.
Az önce arkamda diyordum ya baba.
Wow!
Aa.
Git peşimizden bekçi. Bekçi bizi yakalayacak Yalçın, görüyor musun? Hoppa, alttan geçtik. Bu tarafa, ama senin yüzünden yakalandık. O kadar çok tuşa basılır mı hiç? Ha? Bak bakayım bana. Bana bir bakar mısın? O kadar çok tuşa basılır mı? Game over.
Şimdi başladık.
Baba sen.
Bu kadar kişiyle yarışıyoruz. Bakalım ne olacak? Pow! Geri döndük, bizi geri attı. Şimdi, şimdi herkese geçmemiz lazım.
Evet.
İlk yirmiye girmemiz lazım en az. Au, au çekiç bize vurdu. Atladık, bravo, kazandık şimdi. Hadi tutun oradan. Çok güzel geçtik burayı. Rakiplerimizi bir bir eliyoruz. Buralarda ne var? Buradan geçiş yok. Çık buradan. Çık buradan. Çık. Sağdan gideceğiz. Yalçın abi görüyor musun?
Duyuyorum.
Oğlum ne oluyor? Aa, yine mi başa döndük? Buralardan gidiş neresi?
Evet.
Gidiş ne tarafta? Hangi yön? Aa bir dakika.
Bu.
Aa yine bizi geri attı ya. Oo, tutun oradan. Yine tutunamadık. Hadi yapabiliriz.
Ama baba bekleyeceksin.
Tamam. Çıktık. Bir dakika. Buradayız. Şimdi burada durduk. Ne oldu? Hop bizi attı yukarıya. Ha tamam peki okey. Şimdi geçtik buradan. Aa, yapma bize vurdu ama yine de geçtik. Burayı da geçebildik.
Baba barış.
Evet. Finale doğru ilerliyoruz. Yalçın abi rakiplerimizi görüyor musun?
Duyuyorum.
Rakiplerimizi görüyor musun oğlum?
Duyuyorum. İğne orada baba.
Şu kenardan geçelim. Kenardan geçelim.
Baba orada iğne var. Dikkat et.
Aa, oo, en aşağı kadar bizi attı. Buradan şöyle yukarıya.
Baba orada iğne. Baba orada kalemler var. İğneler var.
Şuradan da şöyle yukarıya.
Baba.
Yalçın abi şu bize çarpmasın bu çubuk.
Tamam.
Zıplayalım çubuğun üstünden, çok güzel. Evet. Şu adamı geçmemiz lazım. Şu solumuzdaki rakibi geçmemiz lazım. Çabuk. Hayır. Hayır. Evet düşmedik. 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 Bu çarpma bize. Çekiç bize çarptı. Çekiçten kaç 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 kaç. Kaçtık çekiçten. Aha, şimdi şu asansöre binmemiz lazım.
Aa baba.
At bizi asansör.
Aa baba çok güzel.
Aa, kaldık burada.
Baba.
Bir dakika.
Baba çok.
Tekrar bu asansöre bindik.
Baba çok. Baba çok güzel. Kaybolabiliyoruz değil mi?
Evet. Hayır yine olmadı. Yine olmadı. Yine düştük. Ya biz buraya nasıl çıkacağız? Yani nasıl çıkacağız buraya ya? Bu ne biçim bir oyun? At bizi oyun. Olmadı. Bir daha at bizi. Bizi fırlattı oyun ve işte bu. Çak.
Tamam.
İşte bu be.
Kimseye ben de.
Yes.
Ben maviyim değil mi?
Hmm, biz yeşildik. Şimdi diğerlerini izliyoruz.
Tamam.
Şunla rakipleri değiştirebilirsin. İzleyebiliriz bununla rakipleri. Hmm, şu yeşile de bak. <laughs> Ne yapıyor bu yeşil ya?
Hadi ama sabaha kadar sizi bekleyemeyiz. Wow, tutundu, bravo. Bakalım, evet, bu yeşil de geldi. Şimdi bu pembişi bekliyoruz. Bu pembiş ne yapıyor acaba? Pardon da aşağıda ne işin var pembiş? Aa, level over. Bitti. Bakalım buralardan kimler düşecek? İşte biz buradayız. Biz burada kaldık. Bravo. yirmi üç kişiyle devam ediyoruz. Şimdi bakalım.
Ben buradaki bana pembe asla düştü değil mi?
Evet, şimdi bizim yirmi iki tane daha rakibimiz var YALÇINALP.
Pembe.
Sence bu yirmi iki rakibimizi yenebilecek miyiz?
Bak.
Rakiplerimiz işte burada. Gördüğün gibi biz buradayız. Onlar alacalı bulacalı ama biz yeşiliz. En önden çıktık. Evet, başladık. Bakalım şimdi arkamızdakine. Bu bizi geçemesin. Geçemesinler bizi. Aa, vurmayın bize. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bunlar bize vuruyor. Bir dakika, şimdi bizim geri çıkmamız lazım. Bir dakika, en sona kaldık ya. En öndeydik. Aa, aa, geçemedik YALÇINALP. Bir dakika, dur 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 dur.
Bana öyle suyla şey böyle var şey var.
Aa, biz kaldık burada oğlum.
Baba orada söyle şeyi ben yapayım, tamam mı?
Biz burada kaldık YALÇINALP. Ben sana söyleyeyim, biz burada kaldık. Herkes geçti, biz kaldık. Galiba yenilecek miyiz, nedir? Aa, zıplayabildik, tamam, geçtik şimdi. Şimdi buradan da geçelim. Evet, bir bir yakalayalım rakiplerimizi. Buradan düşenler olmuş. Neyse ki buradan birçok kişi geçememiş. Ama biz muhtemelen biz geçeceğiz. Evet, buradan da zıpladık. Hop, onun üstünden zıpladık. Evet, rakiplerimizi yakaladık. YALÇINALP. Hoppa, çok az kaldı. Aa, derken düştük. Oradan gideceğimiz farklı bir yer mi var oğlum?
Evet.
Ben anlayamadım. Bir dakika şimdi.
Bak orada şey var. Bu yukarı fırlat.
Ha, evet.
O, o bizi fırlatacak oradan çıkıp.
Ne oldu ya? Nereye gideceğiz orada?
Baba, baba otuz. Baba otuz. Bizi, baba otuz oradan bir anda çıkacak. Bizi yukarı fırlatacak.
Şimdi biraz daha devam edelim. Şuradan geçiyoruz.
Öyle değil.
Neden çıkamıyoruz? Yukarıya neden çıkamıyoruz?
Aa, baba şey bizi fırlatacak. O bizi yana çevirecek.
Öyle mi?
Evet, oraya çevirecek yani. O da bizi böyle yukarı fırlatacak.
Hmm.
Orada gizli bir yer var. Yukarısında da bir yer var.
Evet.
Bak.
Aa, şimdi anladım. Şimdi anladım oğlum. Doğru söylüyorsun. Orada bizim galiba beklememiz lazım. Bizim şurada
İşte o bizi, işte oradaki söyle şeyler bizi yukarı fırlatacak.
Evet, şimdi oldu.
Biz oradan zıplayacağız.
Aa, düştük, yine düştük.
Aa, aa baba.
Tamam, bu sefer yapalım bu işi.
Aa baba öyle uğraşabiliyor.
Bu işi bu sefer bitirelim. Bu işi bu sefer bitiriyoruz YALÇINALP. Aa, tutunamadık, yine gitti.
Baba bu sefer bana oynayayım bununla.
Tamam, bu sefer onunla sen oyna ama o kadar da çok çevirirsen ben önümü göremem. Ne tarafa gidiyoruz? Hello. Level over. Kaybettik. Game over.
Niye?